Merhaba. In Uganda lösen E-Busse die alten Minibusse ab. Yani Uganda'da elektrikli otobüsler eski minibüslerin yerini alıyor. Ablösen fiili yerini almak anlamına geliyor. Nöbet değiştirmek gibi düşünebiliriz. Biri gidiyor, yerine başkası geliyor. Bu fiil ablösen ayrılabilen bir fiil. Bu yüzden ilk kısım ab cümle sonuna gitti. İkinci kısım lösen'ı özneye göre çektim. Ich löse nokta nokta ab, du löst nokta nokta ab, er sie es löst nokta nokta ab şeklinde çekimlenebilir. Başka bir örnek. Du fährst bis Köln, dann löse ich dich ab. Yani sen Köln'e kadar sürüyorsun. Daha sonra ben seni ablösen yapıyorum. Yani ben senin yerine geçiyorum. Ben süreceğim artık arabayı şeklinde bu cümleyi çevirebiliriz. Şimdi sıra sende.